Her bilim dalının bir dönüm noktası vardır bilirsiniz. Her şeyi değiştiren o an. İşte kimya için bu an tek bir kitapla geldi. Bu kitap o zamanlar neredeyse büyücülük gibi görünen bir alana öyle bir düzen ve mantık getirdi ki modern kimyanın kapılarını ardına kadar açtı. Hadi gelin kimyayı adeta baştan yazan bu devrimin hikayesine birlikte dalalım.
İşte bu sözler devrimin tam kalbinden geliyor. Antoine Lavoisier'in ta kendisinden. Bu alıntı bize en başından şunu fısıldıyor. Mesele sadece birkaç yeni terim öğrenmek falan değil. Hayır, hayır. Bu, o güne kadarki bütün düşünme biçimine karşı açılmış bir isyan. Çünkü bir bilimin dilini değiştirdiğinizde aslında bilimin kendisini, ruhunu değiştirmiş olursunuz.
E peki ya o güne kadar konuşulan dilin kendisi en başından yanlışsa? İşte Lavoisier'in çözmeye çalıştığı asıl problem tam olarak buydu. Temeli çürük fikirler üzerine kurulu bir bilim nasıl ilerleyebilirdi ki? Düşünsenize, yanlış kelimelerle doğruyu bulmaya çalışmak. Mümkün mü böyle bir şey?
O zaman hikayemizin ilk durağına gelelim. Yeni bir kimya dili. Lavoisier sahneye çıkmadan önce kimya neye benziyordu biliyor musunuz? Tam bir Babil Kulesi. Herkesin farklı bir dil konuştuğu, kimsenin birbirini tam olarak anlamadığı korkunç bir kaos. Ve bu kaos, bilimin bir adım bile ileri gitmesini engelliyordu. Yani bu durum sadece kafa karıştırıcı değildi, resmen bilimi sabote ediyordu. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Paris'teki bir kimyager bir gaz buluyor, adına flojistonsuzlaştırılmış hava diyor. Aynı anda Stockholm'daki bir meslektaşı aynı gazı buluyor, o da ateş havası diyor. E şimdi bunlar aynı şeyi mi keşfetti, farklı bir şey mi? Kendileri bile emin olamıyorlardı.
Ama şunu da söylemek lazım, Lavoisier bu isyanda tek başına değildi. O dönemde bu karmaşadan illallah etmiş bir sürü bilim insanı vardı. Yani Lavoisier sadece kendi kişisel merakının peşinden gitmiyordu aslında. Bütün bir bilim dünyasının o sessiz, yeter artık çığlığını duymuş ve ona cevap veriyordu. Peki Lavoisier bu kaosu nasıl dize getirecekti? Elindeki sihirli değnek neydi? Aslında yeni bir kimyasal falan değildi. Çok daha güçlü bir silahı vardı. Titiz ama çok titiz bir ölçüm yöntemi. İşte bu yaklaşım kimyanın kaderini sonsuza dek değiştirecekti.
Lavoisier'in yönteminin merkezinde yatan fikir inanılmaz basitti ama bir o kadar da devrimciydi. Dedi ki, artık felsefeyi, yorumu bir kenara bırakalım. Gerçeğin artık tek bir hakemi olacaktı, hassas bir terazi. Tahminler, hisler, yorumlar, bunların hepsi bitti. Bundan sonra sadece ve sadece sayılar konuşacaktı.
Lavoisier'in laboratuvarı bir atölyeden çok bir cerrahın ameliyathanesini andırıyordu. Gazları milimi milimine ölçen gazometreler, toz zerresini bile kaçırmayan o meşhur hassas teraziler, oradaki her bir aletin tek bir amacı vardı. Kimyadaki acabaları, belkileri ortadan kaldırmak ve kimyayı bir şans oyunundan çıkarıp matematiği olan kesin bir bilime dönüştürmek.
Lavoisier'in bu sözü çok hoşuma gidiyor. Ne kadar büyük işler yaptığını ama aynı zamanda ne kadar da bizden biri olduğunu gösteriyor. Başta bu sarnıç çok büyük gelir diye düşündüm ama şimdi yer bulamıyorum diyor. Yani deha da olsanız bazen daha büyük bir depoya ihtiyacınız oluyor işte. Peki bu kadar hassas aletler, bu kadar titiz bir yöntem, Lavoisier bütün bunları ne için kurdu? İlk hedefi insanoğlunun belki de en eski gizemiydi, ateş. Bir şey yandığında ona tam olarak ne oluyordu?
İşte bu noktada eski dünya ile yeni dünya kafa kafaya çarpışıyor. O güne kadar inanılan şey şuydu, bir şey yanınca içinden flojiston diye gizemli bir ruh uçar gider ve bu yüzden de hafiflerdi. Yüzyıllardır bu tartışılıyordu. Lavoisier ise geldi ve ne dedi? Beyler, tartışmayı kesin. Hadi şunu bir tartalım. Bu kadar basit ama bir o kadar da dahiyane.
Gelin şimdi o meşhur demir deneyini adım adım izleyelim. Önce yüz birim saf demiri aldı, hassas terazisinde tarttı. Sonra bu demiri hava dolu kapalı bir cam fanusun içinde yaktı. Ve en sonunda ortaya çıkan o siyah küle benzer maddeyi tekrar tarttı. Her şey o kadar basit ve şık ki ama sonuç hiç de öyle olmayacaktı.
Ve terazi kararını verdi. Sonuç yüz otuz beş birim. Durun bir dakika. Nasıl yani? Herkes demirin yanınca hafiflemesini beklerken o tam tersine ağırlaşmıştı. Bu imkansızdı. İşte o yüz otuz beş sayısı yüzyıllık flojiston teorisinin tabutuna çakılan ilk çivi oldu.
İşte o an her şey aydınlandı. Demek ki yanma bir şeylerin kaybolması değil, tam tersi bir şeylerin eklenmesiydi. Demir havadan bir şeyle birleşmiş ve ağırlaşmıştı. İşte Lavoisier havadaki o şeye oksijen adını verdi. Böylece flojiston hayaleti tarihin tozlu sayfalarına karıştı ve kimya nihayet ayakları yere basan bir bilime dönüştü. Ateşin sırrını çözdükten sonra Lavoisier durmadı tabii. Gözünü daha da büyük bir hedefe, başka bir kadim elemente dikti: suya. Ve inanın bana, bu ateşe kafa tutmaktan bile daha cesur bir hareketti. Çünkü Lavoisier'in karşısındaki şey sadece bir madde değildi, binlerce yıllık köklü bir inançtı. Düşünsenize, Antik Yunan'dan beri su dünyanın dört temel elementinden biri sayılıyordu. Hayatın kaynağıydı. Yani suyu parçalamaya çalışmak o zamanlar adeta kutsal bir şeye kafa tutmak gibi bir şeydi.
Ama Lavoisier'in inançlarla işi yoktu, onun işi sayılarlaydı ve terazisi yine konuştu. Sonuçlar o kadar netti ki her yüz birim suyu ayrıştırdığında eline şaşmaz bir şekilde seksen beş birim oksijen ve on beş birim hidrojen geçiyordu. Sayılar asla yalan söylemezdi. Ve bu sayılar su tek bir şey değildir diye bağırıyordu.
Bu deneyin sonucu çok ama çok büyüktü. O kutsal sayılan temel element zannedilen su aslında bir element falan değildi. O, iki farklı gazın yani oksijen ve hidrojenin birleşimiydi, bir bileşikti. Bu sadece bir deney sonucu değildi. Bu, bütün bir düşünce sisteminin, bir paradigmanın yerle bir olması demekti.
Tamam, bir düşünelim. Ateşin gizemi çözüldü, suyun aslında bir element olmadığı anlaşıldı. Bütün bu deneyler, bu hassas tartımlar Lavoisier'i tek bir büyük sonuca doğru itiyordu. Modern kimyanın temel taşı olacak o büyük, her şeyi birleştiren yasaya.
Mesela şarabın mayalanması gibi basit bir olayı bile inceledi. Deneyin başında elindeki şeker, su ve mayayı tarttı. Diyelim ki beş yüz on kilo geldi. Deneyin sonunda ortaya çıkan alkolü, gazı, her şeyi tarttı. Ve sonuç neydi dersiniz? Yine tam olarak beş yüz on kilo. Mükemmel bir eşitlik. Yani doğada hiçbir şey yok olmuyordu, sadece form değiştiriyordu.
Ve işte o an, o devrimci fikir kafasında şimşek gibi çaktı. Lavoisier dedi ki, aslında bütün bu kimyasal tepkimeler bir matematik denklemi gibi. Terazinin bir kefesi denklemin sol tarafı, diğer kefesi de sağ tarafı. Arada da bir eşittir işareti var. İşte bu kadar. Bu tek bir fikirle kimya, ne olacağı belli olmayan büyülü bir sanattan, sonucu önceden tahmin edilebilen kesin bir bilime evrildi.
Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü bu an binlerce yıllık simya hayallerinin bittiği, modern kimyanın ise resmen doğduğu andır. Artık elimizde şundan biraz bundan biraz kat diyen yemek tarifleri yoktu. Artık elimizde evrenin temel kurallarını anlatan, sonucu kesin olarak öngören denklemler vardı.
O zaman gelin bu bölümü şu kışkırtıcı düşünceyle kapatalım. Bugün bize element gibi görünen, yani daha basit parçalara ayrılamaz gibi duran bir şey, ya sadece bizim henüz çözemediğimiz bir denklemse, belki de sadece Lavoisier gibi cesur birinin çıkıp durun bakalım bir de bunu tartalım demesini bekliyordur. Lavoisier'in hikayesi bize şunu öğretiyor. Bilimde hiçbir fikir dokunulmaz değildir ve her zaman, her zaman tartılacak yeni gerçekler vardır.